Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Ama alışık olduğunuz alışveriş videoları kadar büyük ürünler, fazla ürünler yok. Tek bir marka var. Bu markadan bahsedeceğim size. Aslında birçok kullanıcı tarafından çok da sevilen, birçok kullanıcı tarafından da çok ön yargılar olan bir marka. Ama ben bu markanın iyiliği ya da kötülüğü hakkında tartışmayacağım bugün. Sadece bugün size bu markanın yeni bir mağaza açtığını, çünkü daha öncesinde internet satışı yapıyordu ve bu mağazada da her şeyin belli bir süre boyunca 30 lira olduğunu anlatacağım. Aslında bundan bir 4-5 ay kadar öncesinde görev için İstanbul'a gitmiştim. İstanbul ziyaretimde Kadıköy'de gezerken PROCSİN markasının mağaza açtığını gördüm. Normalde biliyorsunuz PROCSİN markası aslında internet üzerinden satış yapan bir markaydı. İlk mağazasına özelde her şey, yani tüm ürünler 30 liraydı. Bildiğim kadarıyla şu an hala bu kampanya devam ediyor online'da. Ama mağazada aynı şekilde geçerli mi bilmiyorum. Videolarını çektim. Birazdan göreceksiniz ekranda. Mağazada birçok farklı ürün var. Serumlar, ufak tefek makyaj malzemeleri, işte cilt bakım ürünleri, saç bakım ürünleri, vücut bakım ürünleri, birçok farklı ihtiyaca göre ürün var. Memnun kalırsınız ya da kalmazsınız. O sizin bileceğiniz iş. Ama ben girince her şeyin 30 lira olmasına şaşırdım. Ben Procsin'in bazı ürünlerini gerçekten seviyorum. Mesela Boom Butter saç kremi gibi. Önyargılı olan çok kişi var. Bununla ilgili ufak bir Reels çekmiştim. Bunu Instagram'a attım. Oraya gelen yorumlar çok da iç açıcı değildi aslında ürünlerin içeriğiyle alakalı. Ama yine de ben şans vermek istedim. Çünkü dediğim gibi sevdiğim ürünleri de var. O yüzden farklı ürünler de aldım. Hadi gelin aldığım ürünleri size şöyle teker teker göstereyim. Ben gittiğimde daha çok yeniydi. O yüzden böyle karton poşetler veriyorlardı. Tahmin edersiniz ki İstanbul'dan gelirken ve arasından da bayağı zaman geçti. Bu poşet biraz yıprandı ama sonrasında ben gittikten birkaç gün sonra bu poşetler naylona dönmüş. Yani benim gittiğimde böyle kağıt poşetlerde veriyorlardı. Çok da tatlıydı, şıktı. Her neyse. Şöyle ilk başta bir göstereyim. Aldıklarımı aşağı yukarı. Hemen şimdi çıkaracağım içerisinden teker teker. Şöyle bir ürün aldım. Şöyle bir cilt bakım yağı diyebiliriz aslında buna. Bunun içerisinde C vitamini, kolajen ve hyaluronik asit varmış. Bunu almamdaki aslında esas sebep yüzüme masajla, yani daha doğrusu bu doğal taşlarla masaj uyguladığım için böyle bir yağ ihtiyacım oluyor. Çünkü çabuk kurumaması gerekiyor sürekli olarak böyle o taşları gezdirdiğim için. Bu da yağ formda olduğunu söylediler bana bu ürünün. Dedim ki hem içerisinde C vitamini, hyaluronik asit, kolajen varmış. Hem de aynı zamanda güzelce masaj yaparım diye düşündüm. O yüzden aldım bunu. Bir şans verdim. Üçü bir arada bir ürün olarak düşünebilirsiniz bunu. Keza öyle. Bunun haricinde aldığım diğer bir ürün.
Şöyle bir kuru yağ. Dry oil olarak geçiyor. Şu an pek anlamadınız. Hemen bunu sallıyorum. Ve şöyle bir bakın. Müthiş görünümlü bir yağ. Bana dediler ki bunu her şey için kullanabilirsiniz. Tabii yüze değil de. Yani burada yüz yazıyor da ben bunu yüzüme kullanmam açıkçası. Vücudunuza kullanabilirsiniz. Böyle parlatmak istediğiniz yerlere, işte mesela şu bölgeye falan, akşam özellikle de yanık cilde çok güzel durur böyle bir yağ. Biliyorsunuz son zamanlarda bu tarz yağlar çok moda. Özellikle de Eda Taşpınar'ın çıkardığı o simli yağlar. Onun haricinde saça uygulanabiliyormuş. Bunu çok şaşırdım. Üzerinde yazıyor face, body ve hair olarak çok amaçlı kuru bakım yağı diyor. Yani saçımda bazen çok fazla elektriklenme yaşayabiliyorum. O elektriklenmeyi söndürebilmek için kullanırım. Bir şans veririm. Yani hani ama parlak parlak durur mu, nasıl olur, nasıl bir etki alırım açıkçası emin değilim. Ama böyle bir yağ görünce farklı gördüm ve alıp denemek istedim. Bunu da şöyle kenara bırakıyorum. Ve poşetimin içerisinden bir diğer ürünü çıkarıyorum. Bu da ton eşitleyici bir güneş kremi. Hemen şöyle yakından göstereyim. 50 SPF güneş koruması varmış. UVA ve UVB filtreliymiş. Ton eşitliyormuş. Yani BB krem gibi düşünün. Bu renk eşitsizliğini alıyor yüzünüzden. Aynı zamanda da güneş koruyuculuğu var. Yani bilmiyorum ne kadar etkilidir güneşe karşı ama ton eşitleyici o etkisini çok merak ettim. O yüzden bunu da bir aldım ve denemek istedim. Bunu da şöyle bırakıyorum ve poşetimin içerisinden bir başka ürün çıkarıyorum. Şöyle yüz ve vücut kremi aldım. Yani tabii ben bunu yine yüzüme çok kullanacağımı zannetmiyorum ama vücudum için bir nemlendirici olarak kullanabilirim. Bunu almamdaki esas amaç evde hiç kremimin olmaması değil kesinlikle. Bunu almamdaki esas amaç tüylenme karşıtı bir krem. Yani normalde hani bazı kremler ekstra ekstra bir tüylenme yapar ya vücutta. Bu da tam tersi tüylenme karşıtı etkisi olan bir kremmiş. Aslında ben lazere gidiyorum ama yine de hani böyle bir şey görünce aslında bu ibare <laughs> beni bir çekti. O yüzden aldım. Zaten vücuduma nemlendirici kullanıyorum duştan sonra. Dedim ki neden hani bir de böyle güzel bir etkisi olan, ki umarım vardır gerçekten böyle bir etkisi. Böyle bir krem neden almayayım dedim. Bu arada kendi krem olarak geçiyor. Zannediyorum kokusu da güzel. Hemen şöyle bir açalım. Bir kokusunu merak ettim. Bakayım. Şöyle pembe renkte. Tatlı. Böyle evet gerçekten şeker gibi güzel kokuyor. Beğendim. Şöyle elimin üzerine de sürdüm. Hemen ilk etkisini söyleyeyim.
Güzel, yumuşacık yaptı şu an elimi. Aşırı aşırı bence çok uzun süreli bir nemlendirme etkisi olduğunu zannetmiyorum kremin. Ama şu anda cildimi güzel nemlendirdi. Hemen cildim tarafından da emildi. Zannediyorum o kadar ağır formlu da değil. Güzel. Bunu da bu şekilde almış oldum. Yine bunu şöyle bırakıp bir diğer ürünümüze geçmek istiyorum. Burada bir saç ürünümüz var. Hemen çıkardım. Procsin'in çok meşhur saç yağlarından bu da. Normalde bildiğimiz bu Boom Butter var ya, herkes tarafından çok fenomen olan o Boom Butter'ın aslında bir farklı çeşidi diyebiliriz. Bu da Magic Mix. İçerisinde keratin varmış. Keratin yağı diyor. Keratin destekli saç bakım kremi. 9 özlü saç bakım kremi varmış. İçerisinde portakal, avokado, Hindistan cevizi, cam terebentin, shea butter. Evet, çok güzel İngilizcemle okudum yine. Aloe vera, tatlı badem, nar çekirdeği ve argan. Bu yani bu kadar çok sevmemin sebeplerinden biri de durulama gerektirmiyor. Yani az biraz alıp saçınıza işte elinizde yumuşatıp saçınıza sürebiliyormuşsunuz. Yani hani o şekilde söylendi bana. Saçlarımda çok kabarıklık yaşıyorum. O kabarıklığı almak için zaten her zaman bir saç bakım kremi, saç bakım yağı kullanıyorum. Yani bunu da görmüşken, bir de 30 liraya bulmuşken böyle tatlı bir kavanozu kaçırmak istemedim. Boom Butter da güzel olduğu için bunun da güzel çıkacağını düşündüm. Yani kısaca buna da bir şans vermek istedim ve satın aldım. Gelelim poşetimizdeki artık son ürüne. Hemen şöyle açtım. Bu da bir yüz temizleme jeli. Şöyle anlatayım ilk başta. Bildiğiniz üzere artık son zamanlarda yüz temizlemenin ne kadar önemli olduğundan bahsediyor herkes. Ve yüzü sadece öyle makyajı çıkardım mesela suyla tam yeter deyip bırakmıyoruz. Makyajı çıkardıktan sonra ilk başta yağ formlu bir temizleyiciyle, özellikle de güneş kremi gibi yoğun şeyler varsa yüzümüzde arındırmak için kullanıyoruz. Sonrasında o yağ formlu temizleyiciyi çıkarıp bir de üzerine su bazlı bir temizleyiciyle yüzümüzü temizliyoruz. Daha sonrasında iki aşamalı aslında temizlik bitmiş oluyor. Yani aslında bir noktada 3 aşamalı da diyebiliriz. Çünkü miseler su, yağ ve su bazlı temizleme jeli. Şimdi 3 aşamalı temizlik son zamanlarda bu kadar fenomenken demişler ki PROCSİN markası olarak biz de bir ürün çıkaralım ve tek üründe 3 etki alabilsin kullanıcılarımız. Temizleme jeli, temizleme yağı ve miseler su etkiliymiş bu. Temizleme jeli, temizleme yağı, miseler su tek formülde birleşti. Miseler su gibi akışkan, temizleme jeli gibi köpüren bir yapıya sahipmiş. Derinlemesine temizlik yapıyormuş. Suya dayanıklı makyajı çıkarmada makyaj yağı etkisi veriyormuş. Ciltteki tüm kirden ve iklim şartlarının zararlarından anında arınma etkisi sağlıyormuş. Temizleme suyunun cildi canlandıran ve ferahlatan etkisini de bunda yine görebiliyormuşuz. İlk kez Türkiye'de diyor. Şöyle, yani aslında ürünün ismi bu ama ben nasıl okunduğunu bilmiyorum. Çok üzgünüm. Cahilliğime verin.
Yani tek üründe 3 etki alabildiğimiz, 3 aşamalı temizlik yapabildiğimiz bir cilt temizleme ürünü bu. Vaatleri güzel, umuyorum da güzel çıkar. Umudum var bu üründen. Bunu da görünce böyle de hoş işte özellikleri olduğunu da okuyunca hemen bundan da bir tane satın aldım. Evet, aldığım ürünler bu şekildeydi. Sizlerle paylaşmak istedim. Siz de giderseniz eğer Kadıköy'de bulunuyor bu Procsin'in kendi mağazası. Ama oraya yolum düşmez derseniz de internet üzerinden de tabii ki bu ürünleri satın alabilirsiniz. Toplamda 3, 6, 9, 12, 15, 18, 180 lira para ödedim. 6 parça için 180 lira gayet uygun. Çünkü şu anda bildiğiniz üzere çok daha pahalı kozmetik ürünleri. Yani bir alıp denemek istedim. İyi ya da kötü her neyse sizinle bunları paylaşmak istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğen butonuna tıklamayı, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve bir de videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz aşağıdan zil butonuna basmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz video içerik fikirleri varsa aşağıya yorum olarak yine bırakabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.